Sağ ellerinizin malik olduğu demek, bin senedir alim ulemanın dediği gibi cariye demektir. Bunun şartlarını da belirlemişlerdir. Mesela bir erkek için cariye almak sınırsız sonsuzdur. Mesela bir erkek şöyle derse, ben günde üç vakit farklı cariyelerle birlikte olmak istiyorum derse, ay otuz gün, günde üç, doksan tane cariye alabilir. Veya der ki arada bir değişiklik olsun, doksan tane nedir? Hani yüze tamamlayalım da diyebilir. Ayrıca diğer bir şartı, cariyelere nikah kıyılmaz. Sağ olsun alim ulema bize bayağı kolaylaştırmış. Mesela bir üçüncü şartı da cariyelerle ilişkiye girdiğinde zina sayılmaz. Sağ olsunlar. Mesela cariye pazarına gittiniz. Dediniz ki adama, usta dedim bir karışık yapalım. Şöyle doksan yüz tane hani sarışın, esmer, kumral, kızıl. Şöyle arada bir de şöyle zencilerden kat, güzel bir karışık olsun. Saracaksın götüreceğim dedin. Gitti usta da şöyle bir kenara ne bileyim doksan yüz tane cariyeyi yığdı. Bak sağ olsun alim ulema bizi düşünüyor, sağ olsunlar. Bin senedir bizi düşünüyor. Hemen şartı konmuşlar. Biz müşteriyiz ya. Heh. Diyor ki müşteri bir tek şeyine bakmamak kaydıyla, yani cariyenin şeyine bakmamak kaydıyla her yerini kontrol edebiliyoruz. Çok önemli. Orasına, burasına, şurasına, her yerine bakabiliyoruz. Bir tek şeyine bakmıyoruz. Heh. Her yerine bakacağız. Mesela neye dikkat edeceğiz? Mesela diyelim ki bir tanesi düz taban. E biliyorsun, alim ulema demiş. Düz taban uğursuzluk getirir. E hadi gittin yüz tane cariyeyi aldın, sardırdın, paket yaptın, getirdin evine. Kontrol da etmedin. Tabii alim ulemayı dinleyen kim? Kendi kafamıza gittik, aldık, geldik, kontrol etmedik. Bir tanesi de düz taban, iyi mi? Bir uğursuzluk getirdi, bir bakıyoruz minik kuş ötmüyor. Al başına belayı. İstediğin kadar kavanoz kavanoz kuvvet macunu ye, tık demiyor. Ya işte alim ulemayı dinlemezsen sonunda bu olur. Evet.
Bin senedir alim ulemanın dediklerine kopyala yapıştır yaparak hep aynı şeyleri söyleyen, bu işlerle uğraşanlardan olmadığım için ben meraklısına, öğrenmek isteyene sağ ellerinizin malik olduğu nedir anlatıyorum şimdi. Kesinlikle uzaktan yakından cariye demek değildir. Sağ ellerinizin malik olduğu demek vatandaşlık hakkı demektir. Yani devletin hizmetlerinden faydalanmak, yararlanmak hakkı demektir. Mesela benim devletim okul açar, benim evladım, benim torunum eğitim görür. İşte bu benim sağ elimin malik olduğu hakkımdır. Devlet hastane açar. Ben hastalandığımda gider tedavimi olurum. İşte buna sağ elimin malik olduğu denir. Peki Kur'an'da hangi anlamda kullanılmıştır? İki anlamda kullanılmıştır. Bakın, o da devletin sunduğu kolaylıktır. Bir tanesi, normal yolla evlenmeye gücü yetmeyenler, yani mehir parasını denkleştiremeyenlere devlet bir kolaylık sağlamıştır. Diyor ki eğer devlet korumasında olan bir kadınla evlenmek, nikahlanmak istersen diyor, ona daha az mehir vererek onunla evlenebilirsin diyor. Daha az mehir vererek. Şimdi yok mu? Aynısı var. TOKİ konutları. Aynı. Nasıl şu an normal daire alırsak çok para, bir sürü taksit varken ama o kadar gücümüz yok, paramız yok, ne yapıyoruz? TOKİ konutlarından daha uygun fiyata, daha uygun taksitlerle daire alıyoruz. İşte aynı şey. Devletin vatandaşları için hizmetleri, kolaylıkları. Vatandaşların bunlardan yararlanma hakkı. He, Kur'an'da bir de yeterli derecede imkanı olmayıp da yanında personel çalıştırmak, işçi çalıştırmak isteyenler için normal işçiye verecek ücreti yoksa diyor ki devlet korumasında olan işçilerden kadın olur erkek olur e, istihdam etmek istersen daha ucuza devlet korumasında olan işçi personelden alabilirsin demektedir Kur'an.
Şimdi geleyim. Kur'an'a göre devlet korumasında olanlar kimlerdir? Bir. Anne babası olmayan çocuklar. Kızdır erkektir. Bizim alim ulema hep akılları kızda olduğu, karıda olduğu için devlet koruması deyince karı gelir ya akla. Alakası yoktur. Yetim öksüz çocuklar. Kız erkek hepsini devlet koruma altına alır. Başka? Anası babası vardır veya biri yoktur, bakamıyordur. Devlet daha iyi bakar verir. Bakar diye devlete verir. Bu da devlet korumasındadır. Başka? Savaş esirleri vardır. Savaştan sonra savaş bitmiştir. Fidyeleşerek ilgili kişileri fidyeyle geri alınır. Takas yoluyla esir değişimi yapılır. Geri kalanlar için de denir ki serbestsiniz, ne yaparsanız yapın denir. Ama eğer esirlerden bazıları biz buradan memnunuz, biz gitmek istemiyoruz, biz burada kalmak istiyoruz derse onlar da devletin korumasında olurlar. Devletin korumasındadır, himayesindedir. Eğer işçi olarak almak gerekirse devletle anlaşma yapılır, daha düşük ücretlidir, maaşlı olarak onlarla işçi olarak çalıştırabilir. Veya dediğim gibi onlarla evlenmek isterlerse daha düşük mehirle evlenilebilir. İşte uzun lafın kıssadan hissesi. Sağ ellerinizin malik olduğu demek, sağ olsunlar bin senedir alim ulemanın dediği ve bu işlerle uğraşanların kopyala yapıştır diyerek aynı şeyleri savundukları dedikleri cariye değil, vatandaşlık hakkı demek. Evet, doğruları öğrendiniz. Her zamanki gibi.